Hastanenin kapısına kar doldu Hafil düştüm yüreğime der doldu Anam neye ben de yatmazdım Hastanenin kapıları yurt Anamazsa neye ben de yatmazdım. Hastanenin kapıları yurt doldu Açma pencereyi girmesin yerler. Bugün efkarlıyım bilmesin eller. Köyüme var. Varınca veremliye derler Ölüm ver Allah'ım Ayrılık verme Köyüme varınca Kanserliye derler Ölüm ver Allah'ım Ayrılık Merdivenden çıktım yan basa basa kurudu ciğerim kan busa Biliyorum anam ömrüm çok kısa ölüm ver Allah'ım ayrılık verme Biliyorum anam ömrüm çok kısa Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme Cebimde kalmadı artık metelik Sorma anam sorma ciğerim delik Ağzımdan geliyor kan bölük bölük Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme Ağzımdan geliyor kan bölük bölük Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme Mezarım üstünde yayılan koyu Gelin komşularım elbisem soyun Yavrular gelmeden kabire koyun Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme Sevdiğim gelmeden kabile boyun Ölüm ben Allah'ım Ayrılık verme Allah kimseye ayrılık vermesin